Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün pikniğe geldik.
Evet.
Şimdi yürüyüşe çıktık birazcık.
Burada evet orada ileride park da var.
Evet, parka da gideceğiz.
Arkadaşlar
Söyle.
ve ben biz pikniğe geldik. Kedimiz de evde tek başına.
Evet. Mehmet Yaşar. Güzel mi? Bağırma çocuğum.
Anne ben elimi anne, anne ben elimi e, yıkayabilir miyim?
Diyecekler bu çocuk niye bağırıyor?
Elim hep siyah.
Tamam, orada ileride bir yerde şey vardır, musluk falan var. Orada yıkarsın, tamam mı?
Ben de yıkayacağım.
Tamam anneciğim.
Benimki daha çok oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Birazdan burada atlı karıncalar var. Emine, Ayşegül, Mehmet Yaşar'ı ona bindireceğiz. Sizlerle paylaşacağız.
Arkadaşlar bir de beş lira. Biz bindik ve parasını da verdik ama yine bineceğiz.
Birazdan yine bineceğiz. Ayşegül yoktu onda.
Evet. Anne nerede çeşme?
Arkadaşlar tek başımıza bindik.
Çeşme ileride. Gidiyoruz.
Anne önce parka gidelim mi?
Hayır, bakalım. Şimdi Ayşegül'ü de almış olsaydık.
Ayşegül o zaman teyzem götürsün.
Tamam. Söyleriz. Gelin beş dakika bakalım, park boşsa parkta şey yapalım. İleriden gidiliyor parka. Gidiyoruz şimdi.
Anne sen şu delikten geçebilecek misin?
Yok, bak orada yeri var.
Aa evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Mehmet Yaşar'la Emine şurada. Bir yuvarlak delik var arkadaşlar. Oradan geçtiler. Ben de dönüp geçeceğiz bakalım. Emine tahterevalliye bindi. Ben de dönüp dolaşıp geldim. Ama ağırsın, ben seni yapamıyorum ki. Bir dakika, Mehmet Yaşar binsin. Mehmet sen biraz havaya kalk, Yaşar binsin. Hadi anne.
Hayır, hayır Memo.
Gel oğlum. Sen de kaydıraktan kay anneciğim. Bak orada kaydırak.
Tamam, biraz da o kardeşim binsin. Sen birazcık kaydır abi.
Ben de şuna bineyim.
Tamam.
Buraya bineyim o zaman ben.
Tamam, sen de bin.
Ama
E, kaldıramıyorum ki.
ama Memoş indir.
Korkma. Yavaş yavaş. <laughs> Ama korktum. Yine lan ağlıyorsun, korkuyorsun. Emin bence bu bozuk. Çünkü olmuyor. Gidelim kaydırakta kayalım, tamam. Biraz kaydıraktan kay oğlum.
Ayağım kanıyor.
Spor mu yapıyorsun?
Anne beni de çek.
Tamam, geliyorum. Mehmet gel. Birazcık buna bin. Çekeyim seni. Ama dikkatli dikkatli yap, tamam mı? Çünkü bunlar büyüklere aslında spor yapıyor. Yavaş yavaş yap, düşme, tamam mı oğlum? Hı hı. Çok hızlı yap.
Tamam. Tamam. Dur. Bir dakika Memoş.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizlere like atmayı unutmayın.
Ay. Anne ne çabuk video bitti.
Unutmayın, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Anne. Çok video sonra.
Bizleri takip etmeyi unutmayın.